Abi. Görüşlerinizi alabilir miyim avla ilgili? Balıklarınız harika.
Vallahi senin sayende bugün çok güzel balıklar tuttuk abicim.
Hemen şimdi.
Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Bir mera yaptık. Bir merada bu kadar. Şimdi Çupra'ya götürüyor bizi.
Öğleden sonra şu an saatimiz daha 2.
Evet. Çupra'ya gidiyoruz.
Evet şimdi
Bir bu kadar daha kovalarda var da burada yemek yiyorlar diye koyamadım.
güzel tuttunuz abi, vallahi sağ ol.
Anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Görüyorsun.
Asıl
Anlatılmaz yaşanır.
Anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi Sedat Kaptan farkıyla.
Sedat işte.
Hakan abi maşallahınız var bugün. Durmak bilmiyorsun. Biraz derin olunca böyle oluyor değil mi?
Mera çok güzel Sedat.
Evet.
Boş yok ya. Yem bitti ya. Yem bitti Sedat, yem bitti.
Maşallah maşallah maşallah, çok güzeller.
Doğan'ım sana gelsin.
Görmedim.
Süper abi.
Güzel.
Almadan çıkar. Ben Sedat'ı yormayayım. Sedat sen de ben yapıştırayım da.
Hadi abi şimdi hemen al bir tane de sen.
Alayım. Bir dakika. İçme. Yesin yapıştıracağım.
Tamam.
Sözüm söz. Yavaş yapıştır Sedat. İkisini bir yapalım.
Yalnız
Bir tanesi saldı galiba. Ya iki taneydi. Saldı.
ciddi misin?
Vallahi.
Dur bakalım ya, belli olmaz.
Bir tanesi saldı. Ama gidiyor gene yani. Hop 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 hop.
Güzel güzel.
Oh, nesi küçük be. Maşallah maşallah, süper bu. Hadi rast gelsin. Hakan abi evet sen de hadi canlı canlı hadi.
Bekle.
Herhalde evleri oldu.
Bekle.
Canlı canlı aldık mı?
Ayıp ediyorum.
Vallahi canlı canlı oldu ya.
Ne dedim?
Hadi abi.
Ne?
Üstünlü.
Hadi bakalım.
Onlar direkt bence salona atıyor balıkları. Sedat Kaptan farkıyla.
Sonra demesinler aynı videolarımı paylaşıyor bu diye.
Evet. Hep öyle diyebiliriz. Sedat Kaptan farkıyla bugün mükemmel bir av geçiriyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz.
Gün sonu balıkları şey yaparız.
Tabii.
Bir fotoğraf çekeriz.
Gel azıcık ben de yapıştırayım oğlum. Biri beni çekiyor da.
Sana beni sen çekiyorsun galiba.
Hayır. Ben balık çekiyorum.
Biri beni çekiyor şu an karşıda. Bayağı çekiyor.
Arkadan.
Evet, süper bu da. Süper. Hadi rast gelsin abi, devam.
Bekleriz.